Herkese merhaba. Bugün biliyor musunuz gerçekten büyüleyici bir konuya dalıyoruz: hidroterapiye. Yani bu kadim bilgeliğin modern bilimle buluştuğu inanılmaz bir alan. Hadi gelin suyun o iyileştirici gücünü şöyle bir birlikte keşfedelim.
Şöyle bir düşünün. Ya en eski tedavi yöntemlerinden biri, aynı zamanda en etkili olanlardan biri ise. Yani şifa için o en karmaşık teknolojilere falan değil de en temel elemente, suya dönmemiz gerekiyorsa ne olacak? İşte bugünkü analizimizin tam merkezinde bu soru var. Binlerce yıldır yanı başımızda duran bu gücün ardındaki bilimi hep birlikte ortaya çıkaracağız.
Şunu bir netleştirelim. Suyu şifa için kullanmak kesinlikle yeni çıkmış bir akım falan değil. Hatta o kadar eski ki kayıtlar milattan önce 2400'lü yıllara kadar dayanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Hipokrat'ın reçetelerinden tutun da savaş alanlarındaki askerlerin tedavisine kadar gerçekten çok köklü bir geçmişi var.
Peki hidroterapi tam olarak ne demek? En basit haliyle suyu herhangi bir formda, yani buz, sıvı ya da buhar olarak vücudun içinden veya dışından tedavi amacıyla kullanma sanatı diyebiliriz. İşte bütün yolculuğumuzda bu basit ama bir o kadar da güçlü tanım üzerine kurulu olacak.
Tamamdır. Şimdi ilk bölümümüze geçelim. Bu alanda belki duymuşsunuzdur, birkaç temel terim var. Önce onları bir netleştirelim ki hepimiz aynı dilden konuşalım.
Şimdi burada asıl ilginç olan bu iki terim arasındaki o ince fark var ya, o. Hidroterapi suyu iyileşme amacıyla kullanmanın genel adı, yani şemsiye kavram. Balneoterapi ise o biraz daha özel bir durum. Özellikle mineral bakımından zengin termal suları düşünün. Hani bir kür veya kaplıca ortamında yapılır ya, işte onu ifade ediyor.
Evet, şimdi işin bilimsel kısmına, yani suyun neden bu kadar etkili olduğu konusuna geliyoruz. Suyun üç temel fiziksel özelliğini ya da isterseniz süper gücünü diyelim masaya yatıracağız.
İlk prensibimiz kaldırma kuvveti. Bunu vücudunuz için adeta yer çekimini ortadan kaldıran bir alan gibi düşünün. Suya girdiğiniz o ilk anda var ya, vücudunuz bir anda hafifler.
Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Suyun bu kaldırma kuvveti sayesinde insanlar normalde karada acı veren, hatta yapılması imkansız olan hareketleri suyun içinde rahatça yapabiliyor. İşte bu özellik, özellikle fizik tedavi ve rehabilitasyon süreçleri için ya resmen bir mucize gibi bir şey.
Gelelim ikinci süper güce, hidrostatik basınç. Şöyle hayal edin, suya giren vücut bölgenizi çepeçevre nazikçe saran doğal bir kompresyon sargısı. İşte suyun yaptığı tam olarak bu.
Peki sonuç ne? Sonuç basit ama bir o kadar da etkili. Su sadece o kendi doğal basıncıyla bile vücuttaki şişliğin yani ödemin azalmasına yardım ediyor, kan dolaşımını iyileştiriyor ve iyileşme sürecini de ciddi anlamda hızlandırıyor.
Ve geldik üçüncü son prensime, viskozite. Bu aslında suyun akışkanlığına karşı gösterdiği o direnç demek. Bu ne yapıyor? Kasları her yönden çalıştıran, böyle 360 derecelik eşi benzeri olmayan bir direnç antrenmanı ortamı yaratıyor.
Şu rakama bir bakın. İnanılmaz. Suda koşmak havada koşmaya göre 40 kata kadar daha fazla direnç sağlıyor. 40 kat! Bu ne demek biliyor musunuz? Sadece suda hareket ederek bile farkında olmadan ciddi ama gerçekten ciddi bir antrenman yapmış oluyorsunuz.
Tamam, suyun fiziksel gücünü anladık, bu cepte. Şimdi denkleme çok kritik bir faktör daha ekleyelim: sıcaklık.
Bakın, bu tablo suyun sıcaklığının ne kadar ince ayarlarla kullanıldığını harika bir şekilde gösteriyor. Yani soğuk suyun o canlandırıcı etkisinden çok sıcak suyun kasları gevşetmesine kadar her bir sıcaklık aralığının belirli bir tedavi amacı var.
İşte işin sırrı tam da burada. Hidroterapi, vücudun sıcak ve soğuğa verdiği o doğal tepkileri alıp bir tedavi aracına dönüştürüyor. Soğuk su damarları önce daraltıyor, sonra refleks olarak genişletiyor. Sıcak su ise direkt genişletiyor. İşte bu aksiyon-reaksiyon döngüsü kan dolaşımını uyarıyor ve vücudun kendini onarma mekanizmasını adeta tetikliyor.
Peki tüm bu anlattığımız prensipler pratikte nasıl uygulanıyor? Haydi gelin şimdi hızlıca bir su terapileri turuna çıkalım ve farklı yöntemlere şöyle bir göz atalım. Mesela girdap banyoları, yani whirlpool dediğimiz şey. Bunlar ısıyı ve suyun o mekanik hareketini birleştirip çok güçlü bir etki yaratıyor. Bakın, örneğin nötr sıcaklıktaki su açık yaralar için kullanılırken daha sıcak su ağrı kontrolü için, çok sıcak su ise kronik durumlarda kas esnekliğini artırmak için. Yani her şey çok hassas bir şekilde ayarlanıyor.
Bir de zıt banyolar var. Buradaki mantık sıcak ve soğuk su arasında geçiş yaparak kan damarlarında bir nevi pompalama etkisi yaratmak. Bu sıcak-soğuk döngüsü özellikle sporcuların çok sevdiği bir yöntem. Çünkü şişliği azaltmak ve toparlanmayı hızlandırmak için birebir.
Tabii olay sadece banyolardan ibaret değil. Terapötik duşlar da hidroterapinin önemli bir parçası. Bu yöntemde ne oluyor? Suyun hem o mekanik basıncından hem de sıcaklık değişimlerinden faydalanılıyor, vücut canlanıyor ve adeta bir masaj etkisi yaratılıyor.
Ve geldik son en pratik bölüme. Peki hidroterapi kimler için faydalı ve belki de daha önemlisi kimlerin dikkatli olması gerekiyor? Kimler faydalanabilir diye baktığımızda liste gerçekten de epey uzun. Artritten fibromiyaljiye, kronik ağrılardan spor sonrası toparlanmaya, hatta stres ve anksiyeteye kadar çok geniş bir yelpazede fayda sağlıyor. Zaten bu yüzden fizik tedavi ve rehabilitasyonun bu kadar değerli bir parçası.
Ve burası gerçekten hayati derecede önemli. Güvenlik her şeyden önce gelir, değil mi? Bu listede gördüğünüz işte kontrolsüz kalp yetmezliği, akut enfeksiyonlar, ateş gibi durumlarda hidroterapi faydadan çok zarar getirebilir. O yüzden lütfen şunu unutmayın, herhangi bir su terapisine başlamadan önce mutlaka ama mutlaka bir sağlık uzmanına danışmak şart. Bu atılacak ilk ve en önemli adım.
Bu analizimizi şöyle üzerinde biraz düşünmeye değer bu soruyla bitirmek istiyorum. Yüksek teknolojili tıp çağında acaba suyun o basit, o kadim gücü bizim iyileşme yolculuğumuzdaki eksik parça olabilir mi? Belki de en temel ve doğal element aynı zamanda modern sağlığın en güçlü müttefiklerinden biridir. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.